Kışın uykuyu, yazın ise armudu ve balı severim. Yumuşacık bir hayvanım.
Arı, arı, arı.
Dağda gezerim.
Ayı, ayı, ayı.
Çak.
Ayı.
Evet.
Ayı.
Yani yukarıya ne deriz?
Gezegen.
Gökyüzü. Aferin. Çak.
Bu senin kardeşin değil.
Hadi.
Annem yemek. Ben yedim.
Kaldır buraları yana alalım.
Bunlara ne yedim?
Ne ara yapıyorsun abla ya?
Ama böyle. Tamam, bir daha yavaş. Hadi. Hadi
Tamam. Biraz uzun. İnce, göçüp gider güz gelince, bahar olunca gelir.
Leylek.
Oo, bildin. Çak. Süper.
Tersten.
Evet, bırak, bırak, bırak diyelim.
Kurbağa. Kurbağa.
Evet, bırak, bırak diyelim.
Bırak.
Evet, gel.
Müzede heykeller her gece canlanır. İnsanlar gelince dodaklanır. Çaktırma, sen bize gelsin eskiden ama. Müzede heykeller her gece canlanır. İnsanlar gelince dodaklanır. Müzede heykeller her
Bilmece geliyor. Bilmece geliyor. Oturalım. Hayır, çıkmayın. Daha hediyeleri var ya.
Bu ne ya? Benim benim.
Tamam,
Ne güzeller değil mi? Evet. Boyayacağım. Gökyüzünde kanat.
Bir bacağım var, bir de şapkam var. Altı boyu var, mor kalemi
Ee, depremden sonra Remzi Özer Yatılı Bölge Ortaokulu'na geldik. Ee, burada çadırda kalıyoruz. Ee, Osmaniye Belediyesi tarafından çocuk oyun otobüsü geldi. Ee, burada oyunlar oynuyoruz, çok eğleniyoruz. Ablalarımız bizle oyun oynuyor. Ee, böyle yani motivasyonumuz düşük olduğu zaman bizim motivasyonumuzu yükseltiyor. Vaktimizi öyle geçiriyoruz. Çok keyif alıyorum. Yani eğleniyorum. Depremi unutuyorum. Daha rahatlıyorum yani.
Depremden dolayı evimizde kalamıyoruz. Yani Remzi Özel Yatılı Ortaokul'da kalıyoruz. Yani burada kalıyoruz. Yani hatta buraya çocuk oyun otobüsü de geldi. Bizim moralimizi düzeltiyor. Buradaki ablalar ve yetişkinlere çok teşekkür ediyoruz. Yani çok keyif alıyorum. Arkadaşlarımla oyun oynuyoruz. Yani dedim yani depremi unuttum.
Biz e, burada Remzi Özel e, Ortaokulu'na geldik. Burada e, bize psikososyal destek çadırı yaptılar. Burada oyunlar falan oynuyoruz. Daha yeni bize bilmeceler falan sordu. Boyama yapıyoruz burada. Buradaki abilere ve ablalara çok teşekkür ederim.
Bizim yani bir süre e, çok kısa bir süre olsa bile depremi yaşadıklarımızı unutturuyorlar. Bugün de e, e, otobüs geldi, oyun otobüsü. Onda boyama yapıyoruz, oyunlar oynuyoruz. Eğleniyoruz, güzel vakit geçiriyoruz. Yani unut, yaşadıklarımızı bir süre unutmuş oluyoruz. Güzel oluyor. Arkadaş, yeni arkadaşlıklar ediniyoruz. Boyamalar yapıyoruz dediğim gibi. Çok eğleniyoruz yani. Güzel vakit geçiriyoruz burada.
Onda eğleniyoruz, boyama yapıyoruz. Çok güzel vakitler geçiriyoruz. Bize yardım ona, yardım eden arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Bizi bu zor günlerde hep kolladılar, hep şey yaptılar. Kısa sürede olsa da bu çadırlarda gene de şeyimizi unutuyoruz, korkumuzu.
Evimiz yıkıldı diye burada kalıyoruz. Oyun otobüsü geldi. Bizi eğlendiriyorlar. Depremi unutuyoruz. Dedektif oyunları oynuyoruz. Oyun oynuyoruz. Bize resim dağıtıyorlar. Resim kitap veriyorlar. Oyuncaklar veriyorlar.